Merhabalar, Elif'in mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlere tam kıvam, tam ölçü, harika lezzetiyle kahvaltılık, kışlık acı sos tarifimi paylaşmak istiyorum. Yeni tariflerimden haberdar olabilmek için kanalıma abone olup zile basarak bildirimleri açmayı unutmayınız. Öncelikle üç kilo domatesim var. İyicene yıkadım. Kabuklarıyla birlikte robotun içerisine doğruyorum. Ben kabuklarını soymak istemiyorum. İyicene çekildiğinde kabukları zaten içinde kayboluyor. Ama siz isterseniz tabii ki soyabilirsiniz. Robotta iyicene çekiyorum. Tüm domatesleri çekip tencereme aldım. Bakın incecik oldu. Üzerine yarım su bardağı zeytinyağı veya sıvı yağ ekliyorum.
Yarım çay bardağı elma sirkesi, bir tatlı kaşığı toz şeker ekleyip karıştırıyorum. Kaynama noktasına geldikten sonra orta ateşe getiriyorum. Ara ara karıştırarak yaklaşık yarım saat bu şekilde pişireceğim. Domates pişerken bu sırada biberlerimi hazırlamak istiyorum.
iki kilo kapya biberi de yine güzelce yıkadım. İç tohumlarını temizleyerek robotun içerisine doğruyorum. Onu da incecik çekeceğim yine. Tüm biberlerimi çekip bir kabın içerisine aldım. Bakın iki yüz gram acı kıl biber, iki yüz gram da kırmızı acı biberim var. Yine onları da yıkadım. Robotun içerisine kıl biberin sadece sap kısımlarını kesiyorum ve robotun içerisine alıyorum. Kırmızı biberin tohumlarını ayıklıyorum. Her ikisi de acı biber. Hepsini bir arada çekiyorum yine incecik olacak şekilde. Domatesim de yaklaşık yarım saattir orta ateşte kaynıyor. Robotta çekip hazırlamış olduğum kırmızı kapya biberleri ekliyorum. Acı kıl biber ve acı kırmızı biberi de çektim yine. Onu da üzerine ekliyorum ve karıştırıyorum. Tekrar kaynama noktasına gelene dek harlı ateşte tutuyorum. Kaynamaya başladıktan sonra orta ateşte yaklaşık yirmi dakika kadar da bu şekilde pişiriyorum. Sosum pişerken bu sırada ben kavanoz ve kapaklarımı kaynatıyorum ayrı bir tencerenin içerisinde. Ara ara karıştırıyorum. Bir buçuk yemek kaşığı kaya tuzu ekliyorum üzerine. Tuz miktarını siz kendi damak zevkinize göre tadına bakarak ayarlayabilirsiniz. Daha sonra bir baş sarımsağı rendeledim. Onu da üzerine ekliyorum. Bir küçük demet maydanozu incecik kıydım. Onu da ekledim üzerine. Tekrar bir karıştırıyorum. Yine orta ateşte yaklaşık on dakikada bu şekilde pişireceğim. Bakın sosum artık oldu. Kıvamı gayet güzel oldu.
Ocağın altını kapatmıyorum. En kısık konuma getiriyorum. Kısık ateşte kaynarken ben kavanozlarımı kaynayan suyun içerisinden çıkardım. İyicene kuruladım. Cezveyle kavanozlarıma sosumu dolduruyorum. Karıştırarak alıyorum. Kenarlarını bir peçeteyle siliyorum. Kapağımı da iyicene kuruladım. Üzerine sıkıca kapatıyorum. İyicene sıkıyorum. Sıcak olduğu için bir bez yardımıyla ters çeviriyorum kavanozu. Tüm kavanozlarımı ters bir şekilde çevirdim. Bakın bu şekilde. Üzerini bir bezle örtüyorum. Bir gün bir gece bu şekilde bekletiyorum. Ertesi günü bakın hiçbir akıntı sızıntı yoksa kavanozlarınız iyice vakumlandı demektir. Düz bir konuma getiriyorum. Daha sonra serin ve güneş görmeyen bir yerde kışlık olarak saklıyorum soslarımı. Daha sonra kavanozu açtığım zaman buzdolabına kaldırıyorum. Yaklaşık bir hafta kadar açık olarak buzdolabında muhafaza edebilirsiniz. Bakın sosumun kıvamını görüyorsunuz. Kıvamı da tadı da lezzeti de harika oldu. Acı sos seviyorsanız bu sosu mutlaka denemelisiniz. Gerçekten çok güzel oldu. Herkese tavsiye ediyorum. Umarım sizler de dener beğenirsiniz. Yorumlarınızı bekliyorum. Videomu izlediğiniz için teşekkürler.